Dekolte güzellik mi yapıyor? Tabii ki. Yani kadının her yeri çok güzeldir. Meşru sınırlar içerisinde dekolte kadına en yakışan kıyafettir. Makyaj da çok yakışır. Temizlik, bakım, saçını boyu mesela vücudu falan çok çok güzel olur. Atletik bir kadın, güzel bir kadın dünyanın en güzel varlığıdır. Ama namusuna, haysiyetine, şerefine, sağlığına, sıhhatine, moraline, her şeye dikkat etmek lazım. Koruyup kollayacaksın. Mesela kadından pazarlık olmaz. Mesela alışveriş yapıyor. Canım benim çanta alacak mesela genç kız. Çatır çatır ondan kavga ediyor ya. Ya ver gitsin genç kızdan bir bereketi olur ya. Ne zorun yani. Heveslenmiş istiyor. Yani onu üzmenin alemi ne? 5 lira için, 3 lira için yani ne kazanacaksın? Ya bereketi olur. Ver gitsin. Değil mi? Onu mutlu et ya. Gönlünü al, yakışır sana dersin. Helal olsun. Tamam. Bitti dersin. Mesela modellik yapıyor çocuklar. Söke söke. Son kuruşuna kadar pazarlık. Ya bırakın nasıl rahat ediyorsa öyle olsunlar. Genç kız. Sağlıklı, sıhhatli yaşasın, güzel yaşasın, huzurlu, iman sevinciyle, saygıyla, hürmetle yaşasın.